Hiç kıymalı pırasa denediniz mi? Pırasa dolmasından sonra pırasayı bir kıymalı denemek istedim. Belki aynı vibe'ı verir, uğraşmayız boş boşuna dolmayı sarmakla diye. Kesinlikle aynı vibe'ı veriyor. Güzelce yiyebilirsiniz. <laughs> Şöyle bir dört beş yemek kaşığı yağ üzerine iki yüz elli gram kadar kıyma ilave ediyorum. Sonra kıymanın rengi dönene kadar kavurma işlemi biliyorsunuz. Rengi döndükten sonra da salça ilavesinde bulunuyoruz. Bir tatlı kaşığı salça ilave ediyorum ve tamamını karıştırmaya başlıyorum. Tamamen böyle kıpkırmızı oluncaya kadar karıştırıyorsunuz. Ardından iki tane domatesi, rendelenmiş domatesi ilave ediyorum ve bunları da tamamen karıştırmaya devam ediyorum. Gerisi zaten pırasa yapımının aynısı. Bir tane havucu böyle yuvarlak yuvarlak doğrayıp ilave ediyoruz. Buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, desteklemeyi, yorum yapmayı unutmayalım lütfen. Arkasından bir fincan kadar, bir kahve fincanı kadar pirinci böyle yıkayıp, süzüp getirip bunun içerisine ilave edip kavuruyorsunuz. Aslında dolmaların yerini hiçbir şey tutmuyor ama ben pırasa yemeğini de çok severim. Bunu da limonlayarak yedim. Bu arada kıyma var diye limon dökmemeye gerek yok bence. <laughs> Çünkü çok da güzel oluyor. Böyle dört beş sap pırasayı yıkayıp ince ince dilimleyip bu şekilde havuç gibi ilave edip hepsi birbirinin içine geçinceye kadar, hermelene kadar diyelim, yani tatları birbirine karışana kadar karıştırıyorsunuz. Daha sonra sıcak su ilave edeceğiz ve kapağını kapatacağız. Pişmeye bırakacağız. Demişken neredeyse baharatlarını atlıyordum ama hemen önce baharatlarını ekleyelim. Bir tatlı kaşığı tuz ilave ediyorsunuz. Her tarafına gelinceye kadar ben kenarına köşesine dökmüşüm. Ardından bir çay kaşığı karabiber. Bir de kıyma olduğu için bir çay kaşığı kimyon attım ben. Kimyon opsiyonel, atmak zorunda değilsiniz. Atabilirsiniz. Tadını güzelleştiriyor. Sonra hepsini bir güzel dediğim gibi karıştırıyoruz ve üstünü geçinceye kadar su ilave ediyoruz. Daha sonra kapağını kapatıp bir on beş yirmi dakika içerisinde pişmiş oluyorlar. Bilginiz olsun. on beş yirmi dakikada pişiyorlar. Ben videosunu çekmeyi unutmuşum. <laughs> Piştikten sonrasının Ramazan ayından kaynaklı bir şey. Ramazan ayı geçti farkındayım ama uzun süredir video atmıyordum. O yüzden bunlar birikti. Maalesef Ramazan ayındaki videoları daha yeni yeni atabiliyorum. Deneyin, güzel oluyor. Afiyet, bal şeker olsun deyip konuyu kapatmak istiyorum tabii ki. <laughs> Başka da bir şey söylenmiyor buna. Sebze yemeği, yani sebzeyle kıymayı birleştirmek mantıklı bence. Çünkü ben sebzeciyim, kocam kıymacı mesela. İkisini birleştirip yemek yapıyorum. Çok da güzel oluyor. Afiyet, bal, şeker olsun.